Gaming takipçileri, ben Kaan. Sizlere bu videoda Minecraft'ta şirin ev yapımını göstereceğim. Öncelikle şöyle yapıyoruz. Boş ver. Yerin altına 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 4 blok kazıyoruz. Sonra da bedrock'ın olduğu yere mişelyumu koyuyoruz. Sonra bombayımızı alalım. Önce dur bir daha bir malzeme tanıtayım. Malzemeler gerekli. Mişelyum bu gerçekten önemli. Mushroom, kapı, wood planks süslemek için, bu mushroom büyütmek için, bu etraf karanlık olmasın diye, bu da süslemek için. Yani ana maddeler şunlar: Mişelyum, mushroom ve bone meal. Mushroom'u koyuyoruz. Sonra bone meal ve tada. Şirin ve küçük evimiz hazır. Biraz bekleyin. Böyle döşeyebilirsiniz. Döşemek size kalmış. Trapdoor. Neredesin trapdoor? Tatlı evimizin penceresi olmazsa olmaz. Tatlı günler, acı günler. Evet, ortaya böyle bir güzellik çıkıyor. Şu yok, şu sonradan eklenmiş. Şu cam da. Kaç dakika olmuş? 2 dakika. Evet, tanıtımımız böyleydi arkadaşlar. Hoşça kalın.